Ceyhanlı Hakan ev ziyareti. Madara'yı yarın izleriz.
Aha. Alo abi, kaç numaraydı? Burada değil mi? Evet tamam. Ne haber?
Nasılsın abi?
İyi valla. Sen, ben seni şeyde sanıyorum. Sonra geleceksin sanıyorum. Gel.
O ceket şimdi ne lan? Bir tane ceket gördüm ben yakın zaman. Marlboro ceketi gördün mü? Dızcı sen. Karşına çıktı mı ki Twitter'da?
O ne ya? Mal o, o kim ya öyle?
Marlboro'nun ceketi var amına koyayım millette. Ondan zannettim.
Marlboro mu?
Evet.
Merhaba abi.
Aleykümselam.
Çıkarıyorum ayakkabını.
Mahsun J'de gördüm en son. Adana için
Değilmiş ya.
Nasılsınız? Ne yapıyorsun baba?
İyiyim abi. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun?
Nasılsın abi? Vallahi abi yaşıyoruz ya.
Selamünaleyküm, gel. Merhaba abi, merhaba Allah'ına kurban.
Yaşar arkadaşlar.
Gel nereye oturursan otur.
Burası senin köşen.
Vallahi kardeş ya, bura bizim köşe.
Masan güzelmiş ha.
Ha, benim her zamanki masam, bundan vazgeçemiyorum ben.
Şunu sana takabilir miyim ya?
Tak abi. Tak abi.
Haydi bakalım.
Ha. Tamam. Ses ses tamam. <laughs> Lan sandalye çekti. Baba hoş geldiniz. Gel baba otur. Sen zayıflamışsın ha.
Vallahi.
Namusuma. Ya hiç biz seni böyle görüyor iri yarı.
Yok spor yapıyorum.
Çok zayıflamış lan.
Harbi mi diyor?
Allah belanı versin.
yüz kilo falanım işte.
Ben bilmiyorum. Şu an yüz kilo.
Tabii yüz kilodan
Allah Allah, yüz kilo.
Yok be.
E, tartı getirelim.
Sen yüz kiloysan ben kalın mı korum?
Yok ben yüz kiloyum.
Ben seni ekranda görüyorum baya böyle.
Ne?
Bir tartı bulsana.
yüz kilo ama
Ama askerde zayıflarsan bilmiyorum bak.
Biraz zayıfladım abi.
Baba sanki korona yakalanmışsın, tipodan, veremden çıkıp yeni daha kendine gelmiş gibisin. Yemin ediyorum.
Boksa başladım ya. Boksa başladıktan sonra zayıfladım biraz.
He işte.
paylaşıyor görüyoruz tabii. Ama yüz kilo da hepsi kas kütlesi
Aman adam korkuyor.
He.
şimdi. Adam kaslı.
Sen kaç kilosun abi?
Ben şu an kemiksiz yüz elli.
Maşallah.
He, şişiyorum ben ya.
<laughs> Kemiksiz.
Ya yiyorum.
Hangi ölçüm lan bu?
Yemeği çok seviyorum ya şey.
Ya yemeksiz hayat olmaz.
Ya vallahi olmaz ya. Ben bir de içiyorum ya. Mezesiz ben içemem. Yanına mecbur et, met, et de tuzsuz yenmez.
Hı hı.
E işte Adanalıyız şimdi biz. Şırdan, bumbar, karın. Doymuyoruz.
Abi kefene kadar böyle gider diyor bu.
Ya bak hele ne yapayım ya. Kimle götürmüş o tarafı ki?
Evet.
Ama gideri var ha dayının değil mi?
Bir de götüreni göster. He.
O sağlam ya.
Aynı eski eksiz kickboksçu Muhammed Ali <laughs> ya.
<laughs>
E, sumo güreşçileri gibi ya.
Sumo güreşi derken yani.
Oğlum nereden çık?
Allah.
Böyle yapıyor ya.
Ama onlara benzemem abi.
Yok, görmüş geçirmiş bir abimiz zaten.
<laughs> Dünyayı gördük geçin.
Oo. Ceyhan'ın
Dünyayı bitirdim
Abi Testo umarım bu videoda bu abiyle yemek yer ya.
ben. Dünyayı yedim yuttum ben.
ikinci dünya savaşı.
O kadar sana söyleyeyim. Çaylar gelmiyor mu? Ben de İskender'dayım. Şimdi İskender'e gittim. Çekimdeydim.
Hı hı.
Oradan Ceyhan'a gittim. Çekimde gittim. Sen ardın son sürat otobandan buraya geldik.
Sabahın altı buçuktan beri
Bu leğende bira içiyordu. Abi o nasıl infolar ya chatte?
yollardayız.
Ne yaptınız?
Reklam çekimi.
Ha, ekmeğindesin.
Ya yolumdayım, ekmeğimdeyim. Başka marifetim yok. Emekliliğim yok, sigortam yok.
Evet.
Evim yok, arabam yok. Bir Allah'ım var yukarıda. Başka kimsem yok.
Gerçekten.
Öyle bir de millet diyor ki ne? Böyle bazen canlı yayına gelirler.
Diyor ki ne?
İşte araba kiralamışım, Ankara'dan Mamak'tan dört ev almışım. Arabalarım kiradaymış. Hayatta yalan konuşmadım. Hayatta.
Ev senin mi?
Yok abi kira veriyorum ya. dokuz bin lira veriyorum.
Ne? Buraya dokuz bin.
Tabii dokuz bin lira.
Vallahi.
Veriyorum. Bir de yani e, anca biz boğazımıza, karnımıza. Yani bende dokuz çocuk var biliyorsun. İki engellim var, benim ağır engellim var. Anca bize yetiyor.
dokuz çocuk mu dedin? dört mü? Kaç?
Hani benim günahıma kim giriyorsa, buradan söylüyorum özellikle al. Allah'a havale ediyorum.
dokuz değil mi?
Allah'a havale ediyorum. Ben oturacak benim bak bu işte benim bütün evim, her şeyim bu. Sağlayacak bir yerim yok. Ama millet benim günahımı alıyor. Videolarım önde diye, milyonlarda diye sen parayı buldun, sen zengin oldun, evi, evi arabayı saklıyorsun.
Abi onu hepimiz yapıyorlar ya.
Kuruşumu saklamam, yerim. Çocuklarıma yediririm.
Kendine pay biçmiyor.
Garibana yediririm, öksüze yediririm. Hayatta saklamam.
Abi canım.
Sakıp Sabancı ne dedi? Ölürken bir kelime etti. Oğlu spastik nur içinde yatsın. Bu
Abi sıpas.
dünyada neye yanıyorum dedi. Neye dedi
Kelime ben ama abinin niyeti önemli. Söylediği çalıştığı şeyi ben orada anladım yani. Okey.
spiker?
Kötü niyetli söylemiyor yani.
Ben biliyorum o videoyu.
Oğluma dedi bir spor ayakkabı alamadım.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Niyet önemli abi.
Yani ne ya? Ev alacağım, koşturuyor işte, taksi bitireceğim, arabayı yazdıracağım, köşke yazdır.
Eray, bir şey
Lan oğlum öleceksin
Efendim?
söyleyeceğim.
Ha.
Oğlum ada, adamın dediği yanlış bir şey değilmiş bu arada.
Öyle mi?
Ee, bak ne ne yaz spastik ne demek yazdım? Sinir sisteminde sorunların e, sinir sistemi sorunlarından kaynaklı e, hareket bozukluğu yaşayan kimse. O hareket edemiyordu ya sinir sistemlerinden dolayı.
O zaman bizim cahilliğimiz. Bizim cahilliğimiz aga.
lan.
Biz özür dileriz.
Ölümün hesabını yap biraz daha.
Ben özür dilerim.
Öleceksin.
Ya var yemez ya millet.
Öleceksin, öleceksin. Nefsin bile var ya, şu nefsin hesabı var Allah'ta. Allah diyecek, ben sana bu nefsi verdim. Sen hep körlettin nefsini. Ne yedin ne çocuğuna yedirdin diyecek. Bak, öyle insanlarla karşılaştım ki ben bu dünyada dört tane çocuğu var. Daha böyle yedi sekiz yaşında çocuklar çalıştırıyor it gibi. Çocuklar et bilmiyor. Şaka diyeceksin şimdi. Gerçekten bilmiyor. Bulgurun on bir çeşitini yapmış adam. İcat, mucit. Biz ne biliriz? Bulgur pilavı.
Kısırını yaparız değil mi? Başka ne? Bulgurdan içli köfte. on bir çeşit baba.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Adam, çocuklar yiye yiye çocuklar böyle feri gitmiş. Yazık, günah. Günah.
Sen maşallah. O konuda bir şeysin yani.
Ben yerim, çocuklarıma da yediririm.
Ya
Ha şimdi de bir de şu var, diyorlar ki sen parayı yok diyorsun ama her gün et yiyorsun, balık yiyorsun, köfte yiyorsun. Lan kardeşim, ben et köfte yiyecek bir adam değilim ama beni sevenler, Allah razı olsun hepsinden, arıyor beni. Diyor ki dayı efendim bugün sana diyor beş yüz lira gönderiyorum. He, bugün dayı e, kelle al, canlı yayında ye ya da video çek.
Ha.
Bunu istiyor. Ya da içki iç dayı. Ben şunu gördüm, adam bana para gönderiyor. İçkiden başkasına verirsen haramdır diyor.
o da yanlış.
Namus. Namusuma bal atıyor altına. Sadece içki içeceksin diyor.
Bu nasıl bir olay amına koyayım?
Abi şimdi e, milletin herkesin bir şeyi var yani.
Bu nasıl bir olay ya?
Yapmazsan daha günah. Herkesin bir şeyi var. Ha, biz de onu hepsini alıp içkiye verecek halimiz herhalde yok. Bir de millet bizi yanlış tanıdı. Kim görse beni, polis bile beni yolda görüyor. Dayı alkolü dersin değil mi? Öyle bir izlenim verdim ki millet beni gece gündüz sarhoş, alkolik, sokaklarda gezen, evi döven. Hele hanımımı, o gün bir tanesi bana dedi ki, dedi hanımını her gün dövüyorsun ayıp değil mi? Bu Elif dedi ki Elif'e, kızım sen zor öden işaret ver dedi. Baba kızalaya. Ne diyorsunuz lan siz dedim.
Öyle bir şey var mı peki?
Ya yok kardeşim, ağzıma sıçar. Emniyet emniyet gezdirir ya.
Biraz yakın plan yapsana abi.
Bak hele.
Az daha.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Ee, abi gözlerdeki siyahlık
İmkanı var mı ya?
Eray'ı görsem üstünü ararım polis olsam. Ya Furkan baba hadi ya hadi.
genetik mi?
Hadi hadi.
Vallahi gözler Allah vergisi böyle Allah tarafından sürme çekilmiş. Ben Mardinliyim bu arada, Kızıltepe'liyim.
Çocukken de öyle miydi?
Çocukken de böyleydi. Böyle Allah tarafından bu kardeş.
Çok
Yakın oldu abi o zaman ya.
He.
değişik, genel değişik bir adamsın yani.
Abi gençken Cüneyt Arkın'dı.
Böyleydim ben, böyle yani böyle doğduk, böyle büyüdük, böyle yetiştik.
Yaşlanınca e, şeye dönüyor. Ekran buraya dönüyor.
Yani çektiklerimiz de bizim ağır ağır şeyler yaşadık. Şimdi bakma gülüyor, güldürüyor, eğlendiriyor ama aslında bunun altında öyle şeyler yatıyor ki. Yani öyle şeyler yatıyor ki çok.
Belli abi kollardan bir geçmişte bir şeyler var.
Abi kollar, kol, kol bunlar bir şey değil.
Faça mı?
Bunlar faça da satır var, bıçak var, jilet var, neşter var.
O ne oğlum?
Ama içimdeki o çizikler kötü.
İlk çizdiği ne zaman attın abi?
Dışındakiler bir şey yapmadı bana. İçime atılanlar çok kötü bana koydu. İçime, ciğerime atılanlar kötü yaptı beni. Zaten ondan sonra iflah olmadım. Yani böyle sanki intikam gibi yaşadım bu dünyayı. Böyle hep böyle büyüyeceğim. Ben de şunu yapacağım, ben de bunu yapacağım gibi böyle büyüdük yani. Sahipsizlik kimse bilecekti ki.
Sen abi ne iş yapıyordun?
Ben hiçbir iş yapmadım bu yaşıma kadar kardeş. Hiç çalışmadım. Ben kendime geldiğimde yedi yaşındaydım. Yani kendim bildiğimde. Annemle babam evliydi. Annem çok güzel bir kadındı. Mardinliydi annem.
Kadın güzeliydi.
Önceki çay var. Çay bardağı Hobbit'e mi benziyor?
Bir dönem bir daha bakardı anam. Öyle bir kadındı. Çocuktu. Ben de çocuk, o da çocuktu. on iki yaşında, on üç yaşında kadını vermişler pamuk tarlasında Ceyhan'da. Bunlar Mardin'den, bizimkiler de öbürleri de bir yerden tarlaya geliyor pamuk toplamaya. Orada tanışıp başlık başlık birbirine kızı veriyor. Benim babam yirmi yaşında, anam da on iki yaşında. Anam at arabayla gelinlik giderken elinde bebek varmış annemin. Bebekle gitmiş bak. Şimdi ben bunu anlatıyorum ama o zamanlar bilmiyorum ben. Şimdi anlatıyorum.
E, tabii.
Şimdi babam çalışıyordu ya, it gibiydi ya. Çok güzel para kazandı babam benim. Çok güzel paralar kazanırdı. Nenem vardı, bir de beş altı tane bacıları işte.
Harbi iğrenç bir olay ya.
Bir erkek benim babamdı. Bunları çalıştı, bunları okutturdu. Büyük biri Alman, Almancı yaptı, öbürünü bilmem ne yaptı, öbürünü ne yaptı filan derken annem bunları çekemedi. Çok güzeldi benim anam. Bir de babam her iki güne bir anamı altın takıyor. O zaman babam Suriye falan tarafından, siz bilmezsiniz belki, aslan resimli battaniyeler vardı büyük. Aslan resmi oldu. Çok kıymetliydi bunlar. Krallar kullanırdı. Babam onlardan getirirdi, onları satardı. Deli para kazanırdı babam. Babamın bir siyah çantası vardı şöyle, burasına koyardı. Hiç unutmuyorum.
Bunu büyüklere sormak lazım chat. Belki sağda solda vardır amına koyayım. Şu an bile iş görüyordur belki.
Hiç unutmuyorum. Bir gün o çantanın dolusu altın getirdi, anama taktı. Buradan buraya kadar.
O ne ya?
Ama annem de babamı istemiyordu. İstemiyordu. Çünkü çocuktu daha.
Genç evleniyor biraz.
Abi sen buradan da çeksene biraz.
Daha çocuktu.
Bir müsaade etsene sana.
Annem de bilmiyordu. Şimdi anneme de ağır geldi bazı. Tabii ben bunları anlatıyorum ama şimdiki kafamla anlatıyorum ha. Bilinçliğimle anlatıyorum. O zaman ben bunları bilmiyorum.
Abi aslen İranlı olabilir misin? Genetik olarak.
Yok, yok İranlı falan değilim. Vallahi vallahi babam dedi ki, baba bizimkini de anlamadım.
Nere, nere, neresi?
Şimdi annem vardı Kızıltepe dedi. Babam, halam dedi bir ara Sivas Kümbet dedi. Sonra e, babam ölmeye yakın, Allah rahmet etsin. Oğlum dedi biz dedi e, Erzurum, Horasan, Tüysüzler köyündenik dedi.
Niye bu kadar karmaşa var peki amına koyayım, ben onu anlamadım.
Abi sen net Perssin.
Ya ben de piç miyim, pert miyim bilmiyorum.
<laughs>
Karışık, ben de çözemedim namusuma.
Ben, ben sende bir İran genetiği sezdim.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Ee, ama dediğin gibi olabilir. Ondan sonra söyleyeyim. Bir gün evde yine bu annem gibi halam gibi kavga ettiler. Annemin saçını başını yoldular kadının. Bunlar kalabalık. İç sürüsü gibi. Kadın yine daha yedi ağlamaya başladı.
Arkasından babam gece geliyor, babam çöküyor karıya. Söyleme sahip. Kadın istemese de baba çöküyor. yirmi yaşında adam. Karısı ya. O çöküyor. En son en son derken.
Ne oluyor?
Sen de bana mı çökeceksin amına koyayım, anlamadım ki. Amacınız ne amına koyayım? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sikeceğim böyle iş ha.
Neyin oluyor abi?
Bu benim arkadaşım, çoğul arkadaşım. Çocukken bunu çok dövdüler zamanında, bu iflah olmadı.
Bir daha abi şu dövmede ne yazıyor?
Alın şunu buradan. Bunu alın lan buradan. Alın bunu buradan. He, böyle kardeş. He.
O dövmeyi ne zaman yaptın abi?
Bunu cezaevinde yaptım kardeşim. Şimdi bunun bu isimleri...
E, cezaevi geçmişi de var.
Aha.
Cezaevinde ben ömrüm geçti cezaevinde.
Neden abi?
Neden harbi?
Ya hadi bir suçum yoktu hiç benim Allah'a şükür. Hep
Kader mi?
Normal, normal suç. Adana'nın rutin
<laughs> Normal suç.
Normal suç.
Kafayı yiyeceğim bu videoyu ben şimdi niye izlediğinizi anladım kanka ya.
Suçları.
Ne mesela?
Ya işte gasp, sahneye tecavüz, yaralama, ölüme teşebbüs.
Oğlum ben bunu R P'de yapıyordum. <laughs>
Böyle
Hafif suçlar ya.
He, hafif suçlar.
Öyle kötü.
O neydi lan, bir şey geldi. Dur yazsana kanka ya.
İşte gasp, sahneye tecavüz, yaralama, ölüme Böyle rutin yani.
Çok önemli değil ya.
He, hafif suçlar.
Öyle kötü, yüz karartıcı bir şeyim yok Allah aşkına.
Kavgadan
He bu dediklerimde kimse kaylanmayın ha hani. Deyip de yapmayın sakın ha. Cezaevine girmek iyi bir şey değil. Kamu spotu gibi oldu.
Kaç yıl yattın abi?
Ben parçalı bulutlu on iki sene yapmışım.
Parçalı bulutlu.
Parçalı bulutlu.
Açık cezaevi.
Kapalı Ben açıkta hiç yapmadım.
Kemiksiz parçalı bulutlu.
Yok en son bundan bir evvel yaptım. İlk defa açıkta üç gün yaptım. Öyle oldu. Ee, cezaevi iyi bir şey değil. Cezaevinde yatıyor. Şimdiki cezaevinde yatanlar var ya oyuncak. Oyuncak gibi yatıyorlar.
Aynen.
Şimdiki hücre bile beş metreye beş metre klima bile var.
Senin zamanında nasıl?
Benim yaptığım hücre de.
Fotoğraf bu mu Spikes?
Evet.
Ya kanka hadi ya.
Hikayesini izlesene ya. Çabuk çabuk unut şey olmadı.
İki
Ne hikayesi ya?
Video attım sana. O fotoğrafın hikayesi var.
Lan biliyorum adamın kim olduğunu oğlum.
Ha bilmeyenler için.
Metre, iki metre. Aha sıçtığın yer bura. Bak bura. Aha su bura. Aha yatak bura. Bura kapı. Yeme sıçar pozisyonda.
Sen önceden mi yapmışsın? Oğlum ben yatmadım bir yerde. Bak siz salak salak kendi kendinize algı yaratıyorsunuz.
Yiyeceğim. Buradan kapı aç delik var ya. Yeme aldın ya. Yemeğe böyleyken sıçar pozisyondasın. Üç gün yemek yemedim. Niye? Tam yemeği yerken pantolon çekik ama pozisyon kötü. Sıçasım geliyor. Şimdi bismillah deyin yemeğimi yiyeyim tam yerken sıçıyorum. Anladın mı? Üç gün yemek yemedim günah diye.
İti bağlasan durmaz yani.
Durma en son zaten bokumla oynadım. Alttan sıçıyorum, üstten yiyorum. Altı ay.
En son bir ara gardiyana sordum. Dedim
Yani Allah'tan yüz kızartıcı suç değil. <laughs>
Kozan'daydık. Kozan cezaevinde o zaman girişte e, rüzgar eken fırtına biçer yazıyordu.
Vallahi.
Girişte bütün e, manyak gardiyanları façalı maçalı oraya atarlardı. Mahkumla kavga etmiş. Hepsinin suratı kesik, kolu kesik gardiyanların. İçeri zaten girdik. İçeride ben diyor uğraşmıyor zaten hemen. Hemen üstte ne varsa çıkart uğraşma beni diyor. Çırılçıplak diyor. Gel domal diyor. Götün derine de bakıyor ne var diye.
Abi çayınızı alsanıza.
Çayınızı alın baba.
Abi çok güzel anlatıyor da ona odaklandım şu an.
He, için için para kazanak biraz.
İçeceğim.
İç baba ya.
Reis hiç.
Çay iç. Ucuz ha, sudan ucuz.
Yok, anının devamını merak ettim.
He. Ondan sonra söyleyeyim. Bir gün böyle o kadar bunaldım ki. Tabii o zamana kadar altı ay içeride kendi kendime konuşuyorum. Partilere gidiyorum. Kumar oynuyorum. Kafamda öyle bir şey yok.
Ya bu hapse girerken şey
Amına koyayım bir tane ma- normal bir hayatı yok bu adamın, ben anlamadım ki.
yine kadar bakıyor yani adam.
Götünün deliğine kadar parmağıyla eldiveni giyiyor. Bakıyor içeri bir şey soktun mu? Hap mı, ilaç mı, çakı mı, emanet mi?
Yaptılar sana bunu.
Herkese bana özel değil oğlum. Yani yaptılar sana derken, ooo Hakan geldi bir götüre, bir götüre bak demedi yani.
Oğlum eskiler.
Anladın mı? Herkese bakarlar öyle.
Abi feleğin çemberinden geçmişsin vallahi.
Ya bunlar anlattığımda bunlar devenin kulağın kulağı değil benim yaşadığım.
O şey mi?
Ha.
Basuru nasıl ya? Basur.
Şimdi basur olmasa çift eldiven kullanıyor baba. Çift eldiven o anda sana diyor zaten tedavi istiyor musun? He dersen başka bir oda al baba. Sikiyorlar, tedavi oluyor gidiyor koğuşa. Allah seni belanı versin. Böyle baba.
Abi çok şeffaf oldu.
<laughs> Çok.
Çok şeffaf oldu.
Abimiz hep şeffaf zaten ya.
Ya biraz
Abi çayınızı için soğutmayın.
İki dışı bir.
İçeceğim abi.
Gel lan için abi için. Gel testom kaç şeker?
Şey değil.
Ben şeker almayayım abi ya.
Sen baba.
Siz nerelisiniz Testos?
Kars.
Kars, he.
Kars. Oo.
Vay be, bir tane, bir tane asker üst devrem vardı Kars'ta, değiştiriciydi.
Çok takipçim var. <laughs> Bu Kars'ı da niye beni seviyor? Yüzde yetmiş takip Kars.
E sen?
Nereden biliyorsun de? Canlı yanıma gelenlerin çoğu Kars. Bir hediye geliyor Kars'tan bana. O ördek mi? Neydi lan Elo? Kaz. Abi nasıl bir kaz öyle? Ne pişmiş ne pişmemiş.
Hı hı.
Geliyor bir yapıyor.
Onun Kars'ın kazı meşhur.
Abi o suyu sapsarı böyle ya aman ya Rabbi. Kars'ı ben gidecektik bu sene. O trende şey bulamadık.
Kars.
Yer bulamadık o devlet treninde.
Abi onu yıllar önce alman lazım.
E, sıra alıyormuşsun yani.
Arkadaşlar ne için çekiyor?